Merhaba. <clears throat> Bugünkü programın başlığı biyoteknoloji ve insanın geleceği. Şu geçmişe ait çok kısa bir özet yapacak olursak, demiştik ki her evrim çift taraflıdır. Hiçbir zaman şöyle düşünmemek gerekir. Canlı çevre şartlarına uyabildiği oranda hayatta kalır. Hayır, mesele sadece bu değildir. Canlı sadece çevre şartlarına uymaz. Aynı zamanda o çevreyi gücü yettiği oranda, o sıradaki imkanları oranında kendi şartlarına göre değiştirir. Mesela biz bunu hayvanlarda bile görüyoruz. Nedir mesela? Hava birdenbire soğuyor. Hayvan mesela diyelim yuva kazar kendine. Doğayı değiştirir. Soğuktan daha az etkilenmek amacıyla. İnsanda tabii bu imkan yıllar geçtikçe, evrim ilerledikçe çok daha fazla olur. Özellikle sanayi devriminde itibaren, yani 17. 18. yüzyılda itibaren <clears throat> insanın dünyayı değiştirmesi, dünyayı kendi isteklerine göre bir yola sokması hızlanmıştır. Yani eskiden daha önceki evrime bir çeşit pasif evrim de diyebiliriz. Yani insan burada daha çok doğa şartlarına uyuyordu ya da doğa şartlarını daha fazla dikkate almak zorundaydı. Daha sonra mesela tarım toplumlarında işte durumu havaya bağlı oldu. Efendim yağışlara bağlı oldu. Giderek bunları ayarlamaya başladı. Ve giderek çevreyi daha fazla değiştirerek, onu kendi isteklerine uygun hale getirerek yani birlikte evrime yöneldi. Yani İngilizce'de mesela evrimin adı evolution'dır. Birlikte evrim co-evolution anlamına gelir. Daha iyi bir ifadedir bu. Orada bu böyle ifade edilir. <clears throat> Şimdi geçmişte yine söylemiştim. Bugünkü dünya insanın oluşturduğu dünyadır. Doğal dünya değildir. Dünyanın neresine giderseniz gidin, göreceğiniz yer iyisiyle ve kötüsüyle insanın oluşturduğu dünyadır. İnsan akarsuları düzenlemiştir, sulama kanalları açmıştır. Bunların hepsi insan işi. Ormanların bir bölümünü kesmiştir. Bu da insan işi. Hava kirliliği vardır. Bu da insan işi. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin, insanın oluşturduğu, insan eylemiyle oluşan bir dünyayla karşılaşırsınız. <clears throat> Şimdi biyoteknolojide dedik ki şöyle bir durum var. Daha önceki yıllarda teknoloji dünyaya uygulanıyordu. Esas olarak cansız maddeye uygulanıyordu. Onun değiştirilmesine uygulanıyordu. Dünyadaki kaynakların kullanılmasına uygulanıyordu. Biyoteknolojide ise teknoloji artık insanın kendine uygulanır. Yani insan teknolojiyi artık kendisine de uygulamaktadır. Ha, bunun tabii ki şeyi var. Birçok yönü var. Ancak şunu söyleyebiliriz. Bugün gördüğümüz insan, insanın eseridir.
Hem çevre şartlarını değiştirip ona işte onunla beraber değişen insanın eseridir. Hem de insan fiziksel olarak değişmiştir. Yani mesela insanlar diyelim 200 yıl öncesine göre daha uzun boylular. Daha sağlıklılar. Neden? Daha iyi besleniyorlar. Çünkü aynı zamanda çok değişik antibiyotikler, ilaçlar vesaireler bulundu. Ve insanlar daha uzun yaşıyorlar. Yine daha önce belirtmiştim. 200 yıl önce ortalama ömür 45 yılken geçtiğimiz yüzyılın başında 65 yıldı. Şimdi 80 yıl ve giderek artıyor. Bu insanın eseridir. Şimdi şöyle bir durum var. Geçmiş programda bahsetmiştik ki insanın onun genleriyle, DNA'sıyla, gen teknolojisi vasıtasıyla oynanarak değiştirilmesi mümkün müdür? Ve hatta bu konuda değişik görüşleri incelemiştik. Başka bir görüş ise şudur ki bu önemli olan da hayata uygulanan bir görüş. İnsanın değişmesini onun organlarını yenileyerek, onun organlarını tamir ederek sağlamak da mümkündür. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek, hemen hemen herkesin ağzı şu veya bu şekilde bir tamirat görmüştür. Yani dolgu dişleri vardır. <clears throat> Şu veya bu dişi çekilmiştir. Veya çekilen dişin yerine başka diş takılmıştır. Yani ağız bir tamirat görmüş. Sadece bu iş bundan bitmiyor. Onun dışında mesela diyelim ki değişik insanlara omuz takılmıştır. Omuzu gitmiştir. Omuz takılmıştır. Diz kapağı büyük oranda işlevini yitirmiştir. Ameliyatla diz kapağı, suni diz kapağı takılmıştır. Elleri iş göremeyen ya da ellerini kaybeden insanlara başka el takılması, mekanik el takılması zaten yıllardan beri var. Bu yeni bir şey değil. Keza bir bacağını kaybeden insana yedek bacak takılması ve bunun bedene bağlanması. Yani o bacakla yürümeniz. Normal bacak gibi hareket edemiyorsunuz ama o bacakla yürüyebiliyorsunuz en azından. Bu da yıllardan beri var olan bir olaydır. Yine insanın değişik yerleri ameliyat ediliyor. Mesela <clears throat> bir bölümü alınıyor bunların. Diyelim akciğerin bir bölümü alınıyor hasta. Bir bölümü alınabiliyor. Midenin bir bölümü alınabiliyor. Karaciğerin bir bölümü alınabiliyor. Bağırsakların bir bölümü alınabiliyor. Hatta biliyoruz kalp bile yenilenebiliyor, değiştirilebiliyor. Burada sorun tabii kalp konusunda ameliyat değil. Beden yeni organı kabul etmiyor. Yabancı görüyor, onu reddediyor ve onun çalışmasını bu şekilde şey yapıyor. Ne derler? Bloke ediyor. Böyle bir sorun var. Yani yeni organın <clears throat> bedene uyması denilen bir sorun var. Ama şunu görüyoruz. Yani bugün dünyada bedeni herhangi bir şekilde tamir görmemiş insan çok az.
Diyorum ya, en basitinden ya dişi çekilmiştir ya da dişine dolgu yapılmıştır. En basitinden. Bunun dışında daha başka şeyler de pekala olabilir. Yani işte bacak takılması, bilmem <clears throat> parmak takılması, omuz şeyi ne derler, omurilikte ameliyat gibi, omurların yerine oturtulması gibi, kaymış omurların yerine oturtulması gibi bir sürü konuda insan tamir görüyor ve bunların oranı, tamir görmüş insan sayısı dünyada gittikçe artıyor. Bu iki anlama geliyor. Burada iki önemli sonuç çıkarabiliriz. Birinci sonuç şu: İnsan türü Homo sapiens diye adlandırılır. Hatta hatırlarsanız Harari'nin bu konuda bir kitabı vardır, Homo sapiens diye. Ama bugünkü insan gittikçe Homo sapiens'ten uzaklaşıyor. Çünkü Homo sapiens işte bildiğimiz insan, tamir görmemiş insan, organları yenilenmemiş olan insan. Ama gittikçe artan sayıda insanın tamir görüyor, organları yenileniyor. Bir bu. Dolayısıyla da burada artık yavaş yavaş da olsa insanlığın evriminde daha farklı bir aşamaya doğru gidiliyor demektir. İkinci olarak insan hayatının uzaması var. İnsan hayatının uzamasında sadece iyi beslenme ve işte değişik ilaçların, özellikle antibiyotiklerin bulunması söz konusu değil. Aynı zamanda başka bir şey de söz konusu. Eskiyen organ tamir ediliyor, değiştiriliyor. İnsan neden ölür? Tabii burada doğal ölümden söz ediyorum. Yani savaşta ölüm, trafik kazasında ölüm, <clears throat> bunlardan söz etmiyorum. Doğal olarak insan neden ölür? Organlar çalışır. Çalışınca yıpranır. Zaman içinde artık eskirler. Bir süre sonra artık önemli organlar, mesela beyin, mesela kalp, mesela karaciğer, işlevini yerine getiremez olur. İşlevi giderek düşer. Ve ondan sonra artık insanın böyle hayati organlarında açık bir yetersizlik ortaya çıkınca hayat biter. Bunlar durur. Yani şey bu. Organ yetmezliği denen olay. Normal olarak gelişme böyle. Ama eğer eskiyen organın zamanında farkına varılırsa, bu düzenli muayeneyle farkına varılır. Bu organ değiştirilebiliyorsa ya da ne bileyim ameliyatla tamir edilebiliyorsa insanın hayatı uzayacaktır. Bugün artık 120 yıl yaşamak teorik bir olay olmaktan çıkmıştır. Pratikte gerçekleşebilecek bir şeydir 120 yıl yaşamak. Ve giderek daha sonra bu süre artacaktır. Yani bunun üst sınırı yok. 120'nin ötesine de gider. Zaten şeyi görüyoruz. Yani dünyada 70 yaşında, 80 yaşında aktif insanlar var.
Bir programda bunun örneğini vermiştim. İşte Vladimir Putin 71 yaşında. Joe Biden ABD Başkanı 80 yaşında. Japonya Başbakanı, Japonca isimler aklımda kalmadığı için adını söyleyemeyeceğim ama 80 yaşın üzerinde. Bunlar aktif görevlerde. 20 yıl önce böyle bir şey düşünülemezdi. Hatta denir ya hani işte yaş 70, iş bitmiş, bundan sonra bir şey olmaz. Bal gibi de oluyor. Ve geçenlerde ölen Gina Lollobrigida 95 yaşındaydı ve aktifti hayatın sonuna kadar. Jane Fonda, Amerikalı sinema oyuncusu, şey bir kadın, değişik sosyal olaylarda militan bir kadın, bildiğim kadarıyla 80 yaşında filan. Yani kadın gayet aktif. Bunun gibi başka bir sürü örnek de verilebilir. Yani insan ömrü uzuyor. Nasıl uzuyor? Bedenin tamir edilmesiyle, gerektiğinde bedendeki bazı organların eskiyen, yıpranan, artık işlevini yerine getiremeyen organların değiştirilmesiyle uzuyor. Bu ise yani biyoteknoloji yoluyla insanlığın geleceğinin Homo sapiens'ten giderek uzaklaşması ve bundan daha farklı bir gelişim aşamasına yönelmesi demektir. Ha buna ne isim verilir önemli değil. İsmi şu olabilir, bu olabilir. Önemli olan gelişme doğrultusudur. Gelişmenin yönüdür. Esas mesele budur. Buradan insan ömrü ne kadar uzar gibi spekülasyonlara girmeyeceğim. İnsan ömrü yani şu anda ortalaması 80 yılsa, 120 yıllık ömür bir hayal değilse, yani 30-40 yıl önce boş ver 120, ne 120'si? Sen 80-90'a yaşa, 80-90'ı gör yeter. Daha fazlasını isteme denirdi. Olmaz zaten denirdi. Bugün pekala olabilir. Yani 120 hem teorik hem pratik olarak mümkündür. Olabilir. Giderek 120'nin ötesine doğru gidilecektir. Ha tabii aklınıza şöyle bir soru gelebilir. İyi anladık. Omuzdan, bacaktan, efendim elden, mideden, akciğerden filan bahsetti, beyin ne olacak? İnsan zaten esas olarak beyin demek. Yani insanı insan yapan, insana başkalarından ve bir bireye başkalarından farklı kişilik veren beyindeki birikmiş olan hafızadır. Beyne gelince beynin bu konuda çok fazla bir şey söylemek mümkün değil. Çünkü insanlık henüz beynin nasıl çalıştığını, bu konuda yapılmış olan büyük araştırmalara ve atılmış olan büyük adımlara rağmen yeterince anlayamamış durumda. Mesela şeyden bahsediliyor, işte beyne çip yerleştirip hafızayı böylece arttırmak. Şimdi bu bir şeydir, hani şu anda bir fantezi durumunda. Teorik olarak mümkün tabii ama şundan dolayı fantezi durumunda. Bu çiple hafıza arasında nasıl bir bağlantı kuracaksınız?
Yani insanların beynindeki kısa vadeli hafıza, uzun vadeli hafıza bölümleri biliniyor. İnsanın beyninin bütün bölümleri biliniyor. Ama bütün bölümlerin ortaklaşa bir karar alıp kaslara da bu yönde sinyal gönderip, elektrik akımıyla sinyal gönderip bu işi nasıl yaptığı henüz tam olarak açıklanmış değil. Yani evrenin en karmaşık makinesi olarak biliniyor beyin ve insan bunu henüz tam olarak çözebilmiş değil. Bunu aslında şeyde de, yapay zekada da bölümünde de daha önceki programlarda da anlatmıştım. Ancak tabii bu konuda önemli adımlar atıldı. Beyin cerrahisi var bugün. Beynin de belli oranda tamir edilebilmesi mümkün. Öyle ya, beyin cerrahları ne yapıyorlar beyinde? Belli şeyleri düzeltiyorlar. Belli şeylere daha dokunamıyorlar. Çünkü beyin çok hassas bir organ. Ama belli şeyler düzeltilebiliyor, tamir edilebiliyor. İleride bunun daha ileriye gideceğini, bu konuda daha etkin adımlar atılacağını şimdiden söyleyebiliriz. Yani görünen şudur ki, tekrar edersek eğer, insan artık kendisi için genel tanım olarak kullanılan Homo sapiens'ten giderek uzaklaşıyor. Başka bir, daha farklı, ondan daha farklı bir geleceğe doğru yavaş da olsa gidiyor. Dediğim gibi bu geleceğin adının ne olduğu önemli değil. Ve insan tamir edilerek, organları tamir edilerek, organları yenilenerek değişiyor. Bunun için genlerle uğraşmak pek gerekmiyor. Önceki programda belirttiğim gibi <clears throat> genlerle uğraşmak, insanın genleriyle oynamak her zaman kötü sonuç vermiyor. Hani mesela kalıtımsal hastalıkların bebek anne karnındayken şey yapılması, ne derler, bloke edilmesi, değiştirilmesi mümkün. Ama tabii çok başka şeyler de mümkün. Laboratuvarda Frankenstein imaline kadar gidebilecek olaylar da mümkün. İnsanın genleriyle oynanması gerekmiyor değişimi için. İnsan zaten organları yenilerek, organları tamir edilerek ve bu yeni bir şey değil, yıllardan beri yapılıyor. Giderek artan oranda yapılıyor. Zaten değişiyor. Bugünkü insan ve gelecekteki insan en başta insanın kendi işidir. İnsan kendi evrimini artık ne kadar bilincine varabilirse o oranda düzenliyor. Yani bu insan, insanın kendi eseridir. Başka bir şeyin eseri değildir. Evet, bugünlük bu kadar. Bir dahaki programda buluşmak üzere.